Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'teyiz. yedi Ekim Pazartesi akşam Elazığ altılı ganyan düşüncelerimi paylaşacağım. Bir önceki videoda gündüz Bursa tahminlerimizi paylaşmıştık. Bursa programı oldukça zordu. Gelelim Elazığ yarışlarına. sekiz koşu, bir tane altılı var. Tüm koşulara hızlıca değinelim. Birinci koşuyla başlıyoruz. Şart üç bir yarış. üç yaşlı Araplar bin iki yüz kumda. Burada bir ve iki numaralar çok ön plana çıkıyor. Bu iki atı birinci dörtlü ganyan için yeterli olacağını düşünüyorum. iki bir, bir iki fark etmez. Ee, ikisi de iyi jokeyler binmiş. Ferit Yardımcı Prenses Ekin'de iki numarada, Necmi Altın bir numara, Mahmut'un kızında iki bir. İki atla geçiyoruz. Bu koşuda zaten çok fazla bir şey gözükmüyor. İkinci koşu şart dört. dört yukarı Araplar bin dokuz yüz kumda. Burada da seksen handikap puanı ile Ferit Yardımcı'nın bineceği iki numaralı Ergüçlü Banko yedili plase oyunları için. İkinci koşu iki numara tek. Üçüncü koşuyla altılı ganyan saat on dokuzda başlayacak. Handikap on beş dişi bin sekiz yüz metre mesafede Arap atlarının yarışı. Favorimiz bu tarz yarışta beş numaralı Harput Güzel olacak. Mehmet Taşkaya ile bu tarz uzun mesafeleri iyi koşan her Tamer'in oğlu yavrusu gibi bir isim beş numarada favorimiz. Rakibi ise burada üç numara Raziye Tay Necmi Altın, iki numara Özgün Sayfa İsa Akyavuz ve sekiz numara Canımın Özü Ferit Yardımcı. Sıralama beş üç iki sekiz şeklinde ilk ayakta. Dördüncü koşu ikinci ayak Elazığ Üzüm Festivali koşusu üç yukarı İngilizler bin iki yüz kuma çıkıyorlar. iki numara Kurtuluş Anadolu Mehmet Taşkaya ile birinci atımız. Rakibi yedi numara Tomigan Ferit Yardımcı, dokuz numara Kumlubel İsa Akyavuz, altı numara Kanaga Necmi Altın. Sıralama iki yedi dokuz altı. Beşinci koşuya geçtik. Meydan dişi iki yaşlı İngiliz Tyler'dı. bin iki yüz kumda start alıyorlar. Favorimiz üç numara Duygulu Kız İsa Akyavuz. Rakibi iki numara Aybuş Ferit Yardımcı ve daha sonra beş numara High Symphony Necmi Altın. Sıralama üç iki beş. Üçüncü ayak oluyor. Geçtik altıncı koşuya. Dördüncü ayağa. Burada ise handikap on altı. Yamak iki yani apranti yarışı. dört yukarı Araplar bin altı yüz kuma çıkıyorlar. Burada favorimiz üç numara Koruyucu. E, fakat apranti yarışı ve handikap on altı olma olasılığından, yani sürpriz olma, olma olasılığı yüksek olduğundan dolayı koruyucu da Mehmet Şakir'le burada favori ama ben yanına at yazacağım. dört numara Kılıçbağı Muhammed Baran Çakmak'la. Onun dışında iki numara Elit Tay Abdullah Çankaya ve bir numara ağır kilosuna rağmen bir numaralı Çelik Mavi Yunus Çelikbaş. Sıralama üç dört iki bir.
Yedinci koşu beşinci ayağa geldik. iki yaşlı İngiliz tayları bin iki yüz kuma çıkıyorlar. Tekimiz burada olacak. dört numaralı Caymazoğlu Ferit Yardımcı'yla Banko. Bu safkanın kazanmasını beklerim. Tekimizdir. beşinci ayak dört. Son koşu Maiden. iki yaşlı İngiliz dişi tayları bin iki yüz kumda start alıyorlar. Favorimiz dört numaralı burada Emirganlı Kız Necmi Altın'la, rakibi bir numaralı Tüyo Ferit Yardımcı'yla ve sonra da altı numara Gülizim burada yine Hasan Altundağ'la. Sıralama dört bir altı şeklinde oluştu. Böylece sekiz koşuyu kısaca yorumladık. Son karar tabii ki sizlere ait. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Şimdiden herkese haftanın ilk gününde bol şanslar diliyoruz.